Şimdi hayatım, ben bu bardaktaki suyu içeceğim. Elimi dokundurmadan, tamam mı? Havluyu üstüne örteceğim.
Hı.
Ve içeceğim. İçebilir miyim sence? Bu şekilde örteceğim üstünü ve içeceğim. İçersem, havluya dokunmadan suyu içersem 200 liranı alırım. Kabul mü?
Tamam.
İçtim.
E, su burada.
Allah seni bildiği gibi yapsın değil mi? Allah bildiği gibi yapsın seni.
Sayılmaz mı? Bu açık ve net hile ve şikedir. Bana dokundurtturdu. Bu ne, çocuk muyuz ya?
Alayım 200 liramı.
Yanımda yok. Cüzdanımı getir de vereyim bari.
Ya sen vereceksin ya.
Cüzdanımı da kendi getirdi arkadaşlar. Hile bu arada ya. Net açık ve hile. Al. Yani Instagram şikelerinden bıktık usandık.
Ya ben bu kadar hızlı düşebileceğini beklemiyordum. Yani bir orada yok falan dersin diye düşünmüştüm. Neyse, kısa günün kârı arkadaşlar.
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste.